Ver ver seni bir yarayım ver. Gördün mü topu? Gördüm. Abi ne haber? Reis ne haber, ne var ne yok, iyisin? Ben yaptım reis. Kötü mü olmuş? Ha niye abi? Abi iki tane mermi gibi genç var. İki tane zehir gibi delikanlı verdim sana. <laughs> Mike. Yok be. Vallahi bak. Mermi gibi ver. Vurdu. Zınk. Vurdun. Zınk. Çiçek. Sezer delik deşik. Kıra o topu atsana bir Ensar. Onu bir göndersene kanka. Arkaya gol. Bir daha. Mike. Uf, gole bak. Çalıştır. Sezer tut lan. Uf, gole bak. Sezer yine delik deşik. Sezer zaten delinmişti. Moruk ne var? Ezbin. Bugün beraberiz.
Zalım. Abi özellikle dedim Mustafa abiler ne kadar da beraber oynayacağız diyoruz. Bir tane oynayamadık.
Tamam kanka, sıkıntı yok. O iş bizde. Aha. <laughs> Direkt ya. Reflekse bak, direkt tepkime. Nereden gelirse gelsin rüzgar sesine göre ayarlı. Oo. Az daha bacağım yırtıldı lan.
Oğlum top lazım lan, oynayacağız. Kafaya bak. <laughs> El Kinyas. Oğlum Kinyas dedin. <laughs> Kanka parayla yazı tura atalım ya.
Tolga. Neyi?
Tolga he.
Neyi yazı tur atıyoruz?
Aziz Ömer.
Neyi yazı tur atıyoruz?
Şey için.
Tamam Emre'ye attırma.
Yok lan ben atacağım. İstersen sen at.
Emre'ye selam olsun.
İstersen sen at.
Kanka ben atayım aynen ya. Ona güvenmiyorum o.
Tamam moruk.
Biliyorsun yani her türlü alıyor o oyunu.
Kanka al.
Yazı turayı bilmem.
Şimdi karşı rakip takımdan birini bul.
Kim var oğlum?
Bu kişi Ezgin abi olabilir. Ha, Ezgin abi burada.
Ezgin abi yazı mı tura mı? Kaybeden yeleği giyer.
Kimin dediği çıkarsa ha, kaybeden yeleği giyer.
Yazı mı tura mı?
Okey. Tura.
Abi ne yaptın ya?
Allah, bozdum bütün sihiri Ramazan.
Yazı geldi.
Yazı abi siz giyiyorsunuz.
Siz giyiyorsunuz reis yelekleri. Yani kanka nereye geçmiş oluyor? Abi siz buradasınız, yelek giyiyorsunuz, biz buradan buraya oynuyoruz, tamam.
Kimden oğlum?
Yelekler sizde.
Efe. Aynen biz bu tarafa. Efe. Efe. Kanka şu Emir şu yelekleri al gelsene bu tarafa. Abi. Sen karşıdan abi.
O tarafa geç.
Kanka sen de karşıda. Hı. Sen bende. İso sen bizde. Serkan abi karşıya. Moruk onu değiştirdik son dakika ya. Ayarsız oldu. Heh.
Ben Ramazan'la beraber miyim?
Yok değilsin abi.
Burada mıyım?
Ha buradasın abi.
Sen benden misin?
Ben değilim abi. Sen? Ertuğrul haber?
Let's go, let's go hadi. Başlayın izlemek maçı izleyelim.
Kıra. İzle izle. Kanka bu Şampiyonlar Ligi herkese nasip olmaz ha. Tabii.
Maçı izlemek farklı bir
Bravo. Hey. Bu sen de Aziz. Kanka adamını bırakmıyorsun. İsmail aldın. Hemen. Geldim. Bak buradaydım lan. Ha ortadayım.
Güzel görüntü, iyi. Ya işte. Ömer bravo. Bir daha. Uf. Çok iyiydi be. Bravo. Bir daha, bir daha. Kanka ayağından sesi ben duydum lan. Bizde sahtekarlık yok. Aynen devam. <laughs> Tamam, vardan bakarım. Oğlum bana bakıyorsun, attığın yere bak. Şu uzunları yap ya. <clears throat> Ömer yine. Direkt terse. Bravo. Bir daha Mike. İçerideyiz. Yeriz onu, yeriz, yeriz, yeriz. Bravo be. Bravo Sezer. Vurdurma.
Ver geri, ver geri. Zorlama. Ver geri.
Sezer. Bravo. Yakın dönüyoruz. Bravo. Mike geldi mi? Bir daha. İsmail gol mü? Gol mü? Bravo Mustafa, vur ona. Vursun. Güzel. Güzel deneyimler. Heh. Değil değil. Değil değil. Nasıl gol lan? Kanka dışarıdan girdi la. Bir tane adam vardı önümde. O yüzden görmemiş olabilirim. Tamam. 1-0. Tamam, skor 1-0 haydi. Aziz aldık onu. Bravo. Aziz'e bak. Aziz çıldırdı. Ben de. Çok iyi lan. Mustafa gol olsun. Bu kadar. Tertemiz gol 2-0. Bravo. Emçeresi. Kanka bunu sen ye. Yeriz onu. Yeriz yeriz yeriz. Gol olmasın. Bravo. Kaleci bugün formunda ama gol. Müthiş bir gol. Ezgin abiye tebrik. Bravo Ezgin. Rezvan geç. Hadi kralar. Hadi. Embiz. Şş, şş. Ulan o nasıl bir pas? Resmen. Mike buradayım. Bravo. Aziz geçit vermiyor. Bravo Aziz. Vur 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 vur. Bu kadar. Hey. Güzel bir gol. Yazdık. 3-1. Uf. Müthiş gol. Emşaldar.
Abi çok güzel bak.
3-2. Skor 3-2. Ömer sen yememen lazım onu bra. Evet hadi dönüyoruz. Skor 3-2.
Arkandayım. Bu kadar. Tertemiz. Güzel gol. 4-2. Vur gelsin. Hey. Bravo. Ulan kaleci ne şanslı bir günündesin var ya. Nasıl olsa Hasan kafa vurmaz. Hadi vur gelsin bravo. Rezvan boş, Rezvan boş. Bravo. Bir top çevir. Bu kadar. İsmail bugün formunda. Skor 5-2. İsmail bugün neler yapıyorsun sen böyle zalım? Çevir, çevir, çevir. Onun iş. Tamam. Karşılayacağız bunları kanka. Çok güzel ortaydı lan. Sen nasıl bir zalımsın Tolga? Aziz bizde. Sakin burada. Gol. Güzel.
Etet ya öyle güzel gol olur.
Aziz kapattın. Bizde o. Bize, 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 bize. Korner kanka kullan. Em çaldır. Ben de o. Bir daha, bir daha, bir daha. Bırak. Bu kadar. Tertemiz çiçek. Zınk. 6-2. 6-2. Evet, skor güncellendi arkadaşlar. Sezer yemezsin. Uf. El var el.
Ya onu öyle şeyler saymayın lan.
Ama el var reis. <laughs> Saymayak mı? Tamam. Yersin onu. Bravo. Artık alın şunu ya. Sen de.
Yeriz yeriz yeriz. Yedik. Bu kadar. Çiçek. Hey. Vurdum Mike. Skor güncellendi 7-4, 7-3. Pardon. 7-3. Çevir. Rezvan geldim. Mike.
Abi bekleme işte.
Oğlum, bırak ben vurayım bari lan. Ulan Rezvan. Bana bırakacağın goldü. Sıkıntı yok. Evet, skor güncellendi. 7-5. Vurdu mu? Bravo. Kalede. Bomboşuz. Aynen. Bırak. Gol be ananı avradını lan. O ne güzeldi lan öyle. Mike'lar güzeldi. Kalkın haydi haydi haydi. Bravo beyler, güzeldi. Daha ne yapayım ne gibi. Olsun. Rezvan. Evet, yürüyorsun. Hey. Uf, o da güzeldi, o da güzel. Kanka o da güzeldi lan. İsmail bana saldı. Olsun İsmail. İsmail. Eyvallah kanka, sıkıntı yok. Bu kadar. Pres sonuç getiriyor. Aynen devam. Ömer. Ömer çıldırdı. Bugün size gol yok dedi. Sen de o. Sen de kanka. Moruk önüne düşürsem alırlar. Bir daha. Gol, gol, gol. Evet. Serdar Aziz. Yaptı yapacağını. Fark 8 olduk da. Aziz bravo. Aziz bugün formunda.
Çık hemen, çık hemen, çık hemen.
Bir daha, bir daha. Geldim. Geldim bırak. Hey. Bir daha. Gol yap. Korner. Mike kullanayım mı? Kullan. Oo, kafaya bak. Yine Rezvan.
Abi kimse almıyor şu adamı arkada. 2-3 kişi boş ya.
Bravo Mike. 9-4. Bravo İsmail. Bugün çok formunda gördüm seni bra.
Sakatlık olmasın.
Abi var ya önünüzdeyim. Atmamak için direniyorsunuz ya.
Oğlum 8 adım değil lan.
Aziz sağa gel, sağa. Sağa gel. Gel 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 gel. Gel tamam. Bir daha gelsin oğlum. Tamam tamam.
Hadi.
Topu görüyor musun?
Atlamaya gerek yok ya.
Mike, İsmail geldi yanında. Aldık onu. Kanka skor 10'a 4 mü? Ya bir 5 diyorsunuz, bir 4 diyorsunuz. Nasıl bir sistem oğlum ya? Geldim yanındayım. Bırak. Hey. Skor 11-4. Ben... <clears throat> Sen de vur ona, vur. Vur. Mike vur artık. Ulan ya.
Baba ya şu topu geri verin de ya.
Mike çok güzelsin de. <laughs> Çok moruk dedim, az daha gol atamadık lan, bravo.
Vallahi bir titredim ha.
Ben de bir titredim de moruk.
Vursa boş kaleye gol olacak, ne olacak?
Güzel güzel.
Evet bak güzel oldu.
Kanka skor 12 oldu yalnız ha, uyandırayım. Rahatız o yüzden. Tamam, skorun rahatlığı var ama. Olsun, dikkatli. Uf. Bir faul söz konusu. Heh. Mike. Çivi mi girdi?
Çivi geldi aynen. Kamerayı tekrar tekrar izle kanka.
Mike kimse yok ha. Dur acele etme. Mustafa burada. Ver moruk git. Ben yokum diye adamlar delecek bizi. Mike ilerideyim. Yürü gel, yürü gel, yürü gel, yürü gel. Vur. Çiçek. 13. 13'e 5. Ay. Skor 13-5. Evet 13-6 oldu. Lan Mike. Vur. İçeride de var. Güzel. Uf, gole bak. Gole bak. Reis çıldırdı. Mike düzeldi.
Bir daha. Kanka bura bende. Bir daha vuracak. Bravo be.
Tam önünde çektim. Yaptım onu be, işte bu.
Evet Celil'den. Skor 6.
Serkan boş. Yerden, yerden, yerden.
Sezer. <laughs> Sezer çıldırdı.
Haydi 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 bak ön boş.
Out. O da güzel. Mike, ver. Wow, gole bak. Gole bak. Kanka sol var ya. Bir zahmet olsun yani. Senin forvette ne işin var bra? Defans yapsana adamlara. Çeri. Sabahtan beri adamlara sen defansa sokmuyorsun. Geçmiş orada forvet yapıyorsun. Ya. Bir daha hey. So. Olmadı. Evet skor 9.
Sen de.
Gelsin.
Ulan Ezgin abi sana helal olsun be. Vallahi bir şey diyeyim mi? Yani helal olsun.
43 oğlum yaş.
Vallahi bir şey diyeyim mi sana? 20'leri delik deşik etmiş yani. Ha. Helal olsun. Adam dedi ki bugün sana gol yok, helal olsun. Vallahi.
Kafa golü yok sana bugün.
Aynen. Eyvallah reis. Ah. Olsun olsun Aziz olsun. Ah.
Bizim hiç beleş golümüz yok bak.
Eskor onu. Buradayım. Vurdun. Aziz al onu. Arkandayım bra. Aziz bugün şov yaptı ya. Bravo kanka. Kanka bravo. Tebrikler.
Real Madrid.
Madrid of Turkey. Sedat. Aynen.
Bu eşsiz gecede bizleri sahalarda gördüğünüz için teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Hepinizi haftaya bekliyoruz.
İzlediğiniz için değil mi? Evet. Haftaya bekleriz.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah. Heh. Biz de defans yaptın yaptın adamları sokmadın içeri. Gittin karşıya forvet yapıyorsun moruk. Seninki de iş değil ha.
Ama orada oynayamadım ki.
Adamlar gol atamıyor.
He?
Orada da oynayamadım ki.
Ama kanka oynayamadım dediğin.
Hiç koşmadım ha.
Şimdi anladım seni de yok defans olup bizi kesseydin daha iyiydi. Yani biz rahattık biraz yani.
Yok kanka defans zaten iki tane defans oyuncusu var, tamam mı? Çok etkili olan. Bu da gitse önde kim oynuyor? Kimse kalmıyor.
Ya anlamıyorum. Oynayamadım.
Ne güzel abi.
Ama bizdeyken şov yaptın.
He?
Bizdeyken şov yaptın.
Oğlum asıl sizdeyken
Pozisyonları keseceğim.
Adam hiçbir şey yapmadı lan orada ortada duruyor.
çok kötüydüm, hep yürüyordum. Sen farkında değilsin.
Kanka ama çok top kestin, niye öyle diyorsun?
Sonra da
Emre'nin önünü sen belki 10 kere kestin lan.
Farkı oldu biraz.
Ama biz güzel var ya, takım oyunu iyi oynadık ha.
Aynen.
Karşı koymadılar. Tak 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 tak.
Kanka zaten takım oyunu kazandırdı ki emin ol yani. Onlar hani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Takımın hiçbir eksiği fazlası yok da aynıydı.
Bütün oyunu oynadık yani ha.
Ucuz gol oynadılar ya. Orta sahayı çok kolay geçti.
Aynen. Direkt dön.
Bir tek savunmada
Tiki taka gol.
Bravo. Ama ne yaptık? Bencil olmadık, gördün mü? Genelleme konuşuyorum yani.
Aslında öyle daha zevkli oldu.
Ben de öyle.
Zaten daha zevkli oldu.
Aynen. Moruk çok zevkli.
Vallahi zevk aldım.
Aynen. Ben de zevk alıyorum ama. Bu konuda netiz. Pasta oyun güzel oldu. Güzel oyun kurduk.
Serkan, Emre nerede ya? Emre nerede?
Emre bugün gelmedi ya.